Size. Size özel.
Kolay işine
Her gün bir şeyler yapılıyor mu?
Her zaman hemen hemen. Eğer hayırsever yardımı geldiyse hayır, her zaman yapılıyor ama bazen de aksamalar oluyor.
Evet.
Ondan sonra efendim bu neydi? Yapıyorsunuz değil mi?
Ee, onlar da e, biraz fazla yiyecekler de.
Şöyle, şöyle yapalım.
Ben enerjinin çeşit öğretiyorum sana.
Şimdi
Ben de kolay alayım. Yapıyoruz çocuklar başlayacağım, yapıyoruz dumanlarımızı.
evet.
Biraz uğraştıracağım. Keklerimizi alıyor mu? Babaları yetiştiremeyince dolduruyor üstüne, kavuruyor içeride getiriyor yemekleri.
Keşke bana düşerdi. Yabancılık çeken.
Şu an yani çektim boştan geçmesin de. Buraya geçtim, hayır yapanları gördüm. Maşallah herkes hayır yapıyormuş. Biz çok pek fazla hayırlı değilmişiz ama inşallah öğreniyoruz onlar sayesinde. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz çok şükür. Çok hayırseverimiz varmış.
Evet sevgili seyirciler, e, Kayserimizin tarihi ilçesi Bünyan'dayız. E, Bünyan'da e, gerçekten Bünyan'ımızın e, iyilik meleği bir annemiz var. Birsen Uslu e, ve e, o kadar güzel işler yapıyor ki e, bunu mutlaka sizin gündeminize taşımak ihtiyacı duyduk. Evet, e, Birsen Hanım merhabalar efendim.
Merhaba hocam, hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim fazla <laughs> şey yaptınız ama
Evet. Efendim e, ne yapıyorsunuz burada? Böyle bir hummalı bir yarış var.
hanımlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yaşlılarımız var. İşte dünyada e, ihtiyaç sahibi insanlarımız var. Onlara yemek, sıcak yemek götürüyoruz. Etli, sütlü. Onların yapamadığı mantı. Tarihi yemeklerimiz dünyanımıza özel, geleneksel e, mantılarımız var çeşit çeşit.
Bu arada kete yapmışsınız gördüm.
Kete yapıyoruz bazen. Onların işte diyorum ya elleri tutmuyor. Ayakla, ayakta duramayanlarımız var. Onlara hizmet çok güzel oluyor. Dua ediyorlar. Biz de onun mutluluğuyla yapıyoruz. Allah razı olsun, arkadaşlarım var. Gelirler beraber bir şeyler başarıyoruz çok şükür.
Yani siz e, bunları hiçbir karşılık beklemeden bir komşuluk faaliyeti gibi komşu hanımlar toplanıp e, bir emeğinizi de harcayarak yapıyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Hayırseverlerin desteğiyle.
Hayırseverlerimizden geliyor. Biz de bir şeyler başarıyoruz. Hep birlikte onları mutlu ediyoruz. İhtiyaçlarını gideriyoruz. Biz de burada memnun şekilde evimize dönüyoruz çok şükür. Zaten hepimiz hemen hemen birkaç gelinlerimiz var. Onlar gençler. Onların ihtiyaçları, evleri var da. Onlar da bir, bir şekilde memnun ediyoruz işte.
Evet.
Biz de emekliler birlikte <laughs> dolanıyoruz. Ben zaten kuaför emeklisiyim. Kızlar çalıştırıyor orada. Artık ben de evde oturmak istemiyorum yani. Bir şeyleri başarırsam Geleceğe yönelik, ahirete yönelik inşallah dua almak için uğraşıyoruz. İnşallah Rabbim nasip ederse, ihtiyarlarımızın duası nasip olursa uğraşıyoruz çok şükür.
Yani be- benim anladığım kadarıyla siz burada böyle hayat pahalılığına, ondan sonra fakirliğe, fukaralığa bir savaş açmış gibisiniz.
Ee, savaş demeyelim de uğraş veriyoruz, evet. Ee, her zamda bir can sıkıntısı yaşıyorum. Diyorum ki insanlar bir ailesini zor geçiniyor. Benim iki yüz elli ailem var. Onlara nasıl eksik olsun? O, o sıkıntıyı daha yani içimden geçirmeden Rabbim birilerini gönderiyor. Dün aynı e, zamlarda bir, bir sıkıntı yaşayacaktım. Bir iki zenginimizden bir e, gitsin bizim yerimize alışveriş yapsın demişler. Gittim erzak doldurdum. Mutlu mutlu e, bugün yine e, bir şevkine başladık işimize çok şükür.
Ee, Bugün bugün öğleyin ne vardı menüde?
Bugün öğlenleyin e, kurban kemiklerimiz vardı. Onlarla beraber nohut yemeğimizi pişiriyoruz. yedi sekiz düdüklü, on düdüklü oluyor hemen hemen. Pişirdik. E, işte ma- şeyimiz var, pirinç pilavımız var şehriyeli. E, yanına meyve vereceğiz ya da bilemiyorum, bugün kete yaptık. Ondan dilimleriz inşallah.
Evet.
E, kaplarımız var, e, sefer taslarımız. üç, üç kap, üç çeşit yemek koyuyoruz. Ya meyve koyuyoruz, işte ayran mı? Bilmiyorum, üçüncü kabı e, sonradan ekliyoruz.
Peki hani biraz önce geleneksel yemeklerden bahsettiniz ya. Bünyan'ın başka hangi yemeklerini yapıyorsunuz ya da yapmıyorsunuz?
Bir yemeğini yapamadım.
Hangisi?
E, şey, e, yağ mantısı deriz ya.
Hmm,
Onu kıymasını döküp üstüne yoğurdunu döküp böyle sıcak sıcak servis yapacağımız, yapmak isteriz ama onu suyunu çekiyor. Biz de evine ulaştırana kadar sabah yemekleri on bir gibi bu, bu saatlerde koyuyoruz mesela. üç saatte dolandırıyor. Ali İhsan abim var, inşallah birazdan gelir görürsünüz. O ev ev geziyor yazık. İki kişi indiriyor, evlerine kadar çıkarıyorlar. O saate varmaya e, bayatlamış gibi oluyor.
evet. Peki içli köfte yapıyor musunuz?
İçli köfteyi hemen hemen on günde bir yapıyorum. Çok seviyorlar.
Yapıyorsunuz.
Onu, o, o içli köfteyi ise alayım diye yoldaki e, insanlara bile ikram ediyoruz.
Ne kadar güzel.
Giderken sevdiğimiz, işte ne bileyim, ikram e, etmek istediğimiz kişilere de ikram ediyoruz.
Sıcak o yüzden diyorsunuz. Zaten dışarıda sıcak.
Tavada pişiriyoruz. Pirinç pilavı pişirecek büyük bir... Emine sen de çorbasını koy istersen.
Hadi.